Sevgili gençler, ülkemizin milli yetkinlik hamlesi doğrultusunda savunma sanayimize genç neferler yetiştirmek üzere Yükseköğretim Kurulu Başkanlığımız ile birlikte başlattığımız önemli bir program olan Savunma Sanayii 101 ve 401 derslerinin içerik ve hazırlıklarını tamamladık. Öncelikli olarak 23 Araştırma Üniversitesi'nin mühendislik bölümlerinde eğitimlerine devam eden gençlerimiz, Savunma Sanayi Akademi tarafından yürütülecek olan Savunma Sanayii 101 ve 401 derslerine başvuru yapabilecek. Araştırma üniversitelerinin mühendislik fakültelerinin 1. ve 2. sınıf öğrencileri Savunma Sanayii 101 dersine katılabilecekler. Gençlerimize savunma sanayi ekosisteminin tanıtılması, sektörel ilgi ve bilgi birikimlerinin artırılması hedeflenen ders programı sayesinde öğrencilerimizin kendi yeteneklerini keşfetmelerini ve aynı zamanda gelecek planlamalarında onların yanlarında olarak destek olmayı hedefliyoruz. Yine aynı şekilde araştırma üniversitelerinin mühendislik fakültelerinin 3. ve 4. sınıf öğrencileri için hazırlanmış olan Savunma Sanayii 401 ders programında öğrencilerimize hem savunma sanayini tanıtmayı hem de geleceğin savunma sanayi neferlerini yetiştirerek nitelikli insan kıymetini sektörümüze kazandırmayı hedefliyoruz. Programı başarılı bir şekilde sonlandıran gençlerimiz programa dair hem sertifika alacaklar hem de üniversitelerinde seçmeli ders olarak kredileri saydırabilecekler. Türkiye Yüzyılı vizyonuna milli yetkinlik hamlesiyle en büyük katkıyı yapacağına inandığım programlarımıza siz gençlerimizi bekliyorum.